Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Evet. Kazlarımızı otluğa çıkarmıştık. Burada doğal bir akarsuda havuz var. Şimdi burada da biraz yıkandıralım istedik. Evet, böyle sularını içiyorlar, yıkanıyorlar. Burası bir dere. Normalde bir akarsu. Kendi havuzumuzdan çok daha temiz ve sağlıklı oluyor. Çünkü akarsu olduğu için her gün yenileniyor su, temizleniyor. Arkadaşlar, kazın bir diğer adı da su kuşu. Bunlar suda çok mutlu oluyorlar. Bir yem bir su bunlar için. Yani eş değer gibi. Bir posta az önce getirdim buraya, yıkandılar onlar. Burası çok geniş değil çünkü. Hepsi birden sığmıyorlar. Şimdi bu ikinci posta.